Değerli izleyenler, Kazakistan'ın Türkistan şehrinde Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi 10. Genel Kurul toplantısı yapılıyor. Genel Kurul'un gündemini almak üzere hemen dönüyoruz. Caner Salıbay karşımızda. Caner, neler konuşuluyor orada, gündemde, nasıl bir işbirliği, nasıl bir ortaklık öngörülüyor? Söz sende.
Teşekkürler Serpil Dizdarlar, sizin de belirttiğiniz gibi Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamentler Arası 10. Genel Kurul toplantısı Kazakistan'ın Türkistan şehrinde düzenleniyor. Toplantı TÜRKPA Dönem Başkanlığı Azerbaycan'dan Kazakistan'a devredilmesiyle başladı. Kazakistan Parlamento Meclis Başkanı Nurlan Nigmatulin konuşmasını Azerbaycan halkını Karabağ Zaferi'nin yıl dönümüyle tebrik ederek başladı ve toplantı sırasında katılımcılar bu savaşta hayatını kaybeden şehitlere saygı duruşunda bulundu. Dönem başkanlığı devralan Nigmatulin Türkiye Geleceği 2040 strateji planının hazırlandığını açıkladı. Ayrıca Türkistan TV yerel kanalının Türk dünyasına ortak kanal olarak kullanma teklifinde bulundu. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahiba Gafarova işgalden kurtulan şehirlerin tekrar kalkınması konusunda Türk dünyası ülkelerinde katkı sağlayacağı ümitinde olduğunu açıkladı. Türkiye Büyük Milli Meclis Başkanı Mustafa Şentop, TÜRKPA 10. Genel Kurul toplantısının Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'da yapılmakta olduğunun büyük önem taşıdığını açıkladı. Ayrıca parlamentolar arası işbirliğini güçlendirme konusunda imkan sağlayacağını da açıkladı. Şentop, Dağlık Karabağ zaferinin Türk dünyasının zaferi olduğunu belirtti ve her zaman Azerbaycan'ın yanındayız açıklamasını yaptı. Meclis Başkanı Türkiye adına TÜRKPA dönem başkanlığı devralan Kazakistan Meclis Başkanı Nurlan Nigmatulin'i tebrik etti. Ayrıca FETÖ ile mücadele konusuna da değinerek bu hain kuruluşun Türk dünyası için de büyük tehdit olduğunu açıkladı. Ayrıca TÜRKPA bünyesinde araştırma merkezi açma teklifinde bulundu. Toplantı Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan ve Kırgızistan Meclis Başkanlarının katılımıyla yapıldı. Özbekistan misafir, Macaristan ise gözlemci statüsünde yer aldı. Genel Kurulda Türk İşbirliği Kuruluşları, Türksoy, Uluslararası Türk Akademisi, gözlemci kuruluşlar ve diğer kuruluşların başkanları ve temsilcileri yer aldı. Toplantı sonrası Türkistan Deklarasyonu kabul edildi ve bir sonraki Genel Kurulun toplantısı 11. Genel Kurul toplantı Kırgızistan'da yapılacağına karar verildi. Ayrıca Genel Sekreterlik Hizmeti Türkiye temsilcisi Mehmet Suriye Er'e teslim edildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler,